Evet, Borsa İstanbul'da Aralık 2025 temettü dönemine hep birlikte hoş geldiniz. Bu ay yatırımcılar için hangi şirketler parlıyor, en cazip getirileri kimler masaya koyuyor? Gelin rakamların biraz derinine inelim ve bu ayın potansiyel fırsatlarını beraberce keşfedelim.
Hepimizin aklındaki o kritik soru şu aslında. Aralık ayında portföyümüze en yüksek temettü getirisini hangi şirketler katabilir? İşte bu analizin sonunda bu sorunun cevabını net bir şekilde bulmuş olacağız. Hadi başlayalım. Ama durun, o heyecan verici rakamlara dalmadan önce bütün bu analizi doğru okuyabilmemiz için anlamamız gereken temel bir kavram var. Temettü verimi. Bu çok önemli. Bakacağımız en kilit metrik net temettü verimi. Bakın bu bir yatırımcı olarak sizin için en ama en önemli rakam. Çok basitçe anlatmak gerekirse hissenin o anki fiyatına göre bütün vergiler kesildikten sonra sizin cebinize girecek olan gerçek yüzdeyi ifade ediyor. Finansal tablolarda bu brüt ve net rakamlarını sık sık görürsünüz. Brüt, işin cafcaflı, vergi öncesi hali. Ama bizim odaklanacağımız yer her zaman net getiri olacak. Çünkü günün sonunda önemli olan tek şey hesabınıza, yani cebinize gerçekten ne kadar para girdiği.
Tamam, temel kavramları hallettiğimize göre şimdi herkesin en çok merak ettiği bölüme, yani işin kaymağını yiyeceğimiz kısma geçebiliriz. Bakalım bu ay hangi şirketler performanslarıyla diğerlerinden sıyrılıp öne çıkıyor?
Verileri şöyle bir incelerken bir şey anında göze çarpıyor. Listede öyle bir şirket var ki sunduğu temettü verimiyle diğerleriyle arasına adeta bir set çekmiş, ciddi anlamda ayrışıyor.
Ve işte o rakam %7,36. Aralık piyasası için bu gerçekten de oldukça iddialı bir getiri oranı. Peki bu oran hangi şirkete ait dersiniz?
Zirvedeki şirketimiz KTSKR %7,36'lık muazzam verimiyle en yakın takipçileri olan OBAMS ve Telsel'i açık ara geride bırakıyor. Bakın grafikte de ne kadar net görünüyor aradaki fark, KTSKR'nin bu ayki performansının ne kadar sıra dışı olduğunu bize anlatıyor. Ayın podyumuna şöyle bir baktığımızda zirvede dediğimiz gibi %7,36 ile KTSKR'yi görüyoruz. Onu %2,20 ile OBAMS ve %1,59'da da TSL takip ediyor. Şunu da not düşelim, yatırımcılar bu ödemeleri almak için ayın son haftalarını bekleyecekler.
Şimdi vitesi biraz daha artıralım ve ayın tamamına geniş bir açıdan bakalım. Temettü ödemeleri takvime nasıl yayılmış, hangi hafta kimler ödeme yapıyor, gelin şimdi detaylıca inceleyelim.
Aralık ayını 5 ve 8 arasındaki ödemelerle açıyoruz. Bu ilk haftada %1,34'lük verimiyle Golds'un bir adım öne çıktığını görüyoruz. MTRO ve Atlas'ta yine aynı gün ödeme yapacak olan diğer şirketler.
Ayın ortasına yani 11 ile 17 arasına geldiğimizde takvimde 4 şirket daha bizi karşılıyor. Bu gruptaysa %1,26'lık verimiyle BGO haftanın en dikkat çekici ödemesini yapacak gibi duruyor.
Yılbaşına doğru yaklaşırken 22-26 Aralık haftası bir hayli hareketli geçecek. Bu hafta ayın en iyi performans gösterenlerinden olan OABAMS ve Turkcell'in ödemelerine sahne oluyor. Yani bu yoğunluk yatırımcılar için kesinlikle dikkate değer bir dönem.
Ve geldik ayın son gününe. 31 Aralık adeta bir ödeme festivali gibi. Ayın şampiyonu KTSGR'nin yanı sıra %1'in üzerinde getiri sunan RGYS gibi güçlü isimler de tam bu tarihte ödeme yapıyor. Kısacası Aralık ayı temettü yatırımcıları için yılı gerçekten de güçlü bir şekilde kapatıyor.
Şimdi tüm bu verileri ve analizleri paylaştıktan sonra sorumlu bir yatırımcının bilmesi gereken çok ama çok önemli bir konuya gelmemiz gerekiyor: yasal uyarılar.
Bu gördüğünüz ifade kaynağın kendi yasal uyarısından alınmış doğrudan bir alıntı. Kısacası diyor ki bizim burada sunduğumuz bilgiler kişiye özel hazırlanmış bir yatırım tavsiyesi değildir. Bu ayrım gerçekten çok önemli.
Peki bu uyarıdan ne anlamalıyız? Özetle şunu diyor. 1. Bu analiz genel bilgilendirme içindir. 2. Piyasa koşulları sürekli değişir, dolayısıyla bu veriler de değişebilir. Ve en önemlisi, herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mutlaka ama mutlaka yetkili bir finansal danışmanla konuşun.
Aralık 2025 temettü takvimini ve ayın öne çıkanlarını hep birlikte inceledik. Şimdi top sizde. Bu veriler ışığında kendi yatırım hedeflerinize uygun hangi temettü stratejisini keşfetmeyi düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi gerçekten merak ediyorum. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere.